Ondan sonra yine kafesli araçlara biniyorsun. Gece ormanın içerisinde ıssızlıkta kaybolarak hayvanları keşfediyorsun. Aha, arabaya saldırıyorlar. Dünyanın en zehirli hayvanı komodo ejderi. On vadisinde kabileler gibi çıplak yaşıyorlar bunlar. Yemek yiyeceğiniz restoran burası. Bak, araca saldırıyor şu an.
Saldırıyor. Safari Journey.
İçerisi böyle. Afrika ineği arkadaşlar.
Ay, ikisi birden geldi.
Oy.
Gerçekten bu kadarını tahmin etmiyordum.
Geleneksel Endonezya tatlıları.
Oldukça çeşitli.
Herkese selamlar. Muhteşem bir bölümle karşınızdayım. Şu an evlerinizde dünyanın en güzel adalarından bir tanesi olan Bali'den misafir oluyorum. Safari Otel'deyiz. Herkes zannedecek ki bu bölümde Etiyopya'dayız, Kenya'dayız, Afrika'dayız, Mozambik'teyiz. Ama değiliz arkadaşlar. Bugüne kadar belki birçoğunuz burayı bilmiyordu. İlk defa görecek. Evet, Bali'de artık bir Afrika var. Bir safari oteli var. Safari macerası yapacağız bugün. Harika bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Ufaktan isterseniz odamızı gezelim. Ardından maceraya başlayalım. Safari'ye çıkalım. Videoya geçmeden önce de bu kardeşiniz için yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hayta Yollara prodüksiyon farkıyla yeni bölüm Bali Safari macerası başlıyor efendim. Evet, şimdi size kaldığımız odayı göstereceğim. Odamızın ismi Sivala Deluxe Room diye geçiyor. Bu odanın özelliği alt katta olması, yani bahçede olması. Böyle geniş ve ferah bir odamız var. Işıl ışıl, parıl parıl. Connection Room, iki tane odamız var burada. Şöyle pencereyi açtığımda bakar mısınız? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Zürafalar geziyor burada. Kaplanlar burada, sırtlanlar, yırtıcılar, kuşlar. Ararsanız var. Karşıda zebralar gölgenin keyfini çıkarıyorlar. Burada Buket Hanım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Buki?
Meyve yiyordum. İkram etmişler.
Hadi ya, bu havuçlar ne işe yarıyor?
Aynen. Aha, bakın bu havuçlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Alıyorsunuz, yemiyorsunuz. Önce yiyeceğinizi zannedebilirsiniz.
Gel bakalım göster bize.
Geliyorsunuz buradan. Bakın şurada zürafalar var. Şurada şu zürafa.
Zürafa mı onlar?
<laughs> Pardon, şu zürafa, şu zebra. Şurada antilop ve şunun adı neydi?
Zürafuş.
Gergedan. Gergedan bile var yani.
Zürafuş. Zürafuş çağırsana Buki.
Aynen zürüş. <laughs> Zürüş gel kız buraya. Daha demin İbrahim atıyordu böyle tek tek, hepsini de yediler yani.
Aynen.
Benim attığım yere düşüyor.
Bak böyle alıyorsun abi.
Yavaş yavaş. Oraya gitmez ki.
Bak şimdi bak.
Bak geliyor geliyor. Zebra geliyor.
Gel.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
<laughs> Bak onu yiyecek şimdi. Bak onu gördü.
Aha geliyor.
Onu yakın çekim alsana.
Bakın.
Uy çok tatlı.
Bakın atıyorum.
Anne boşa atma. Heh, şimdi onu yiyecek bak.
Bak tam önüne gitti.
Geliyor. Onu gördü gördü. Dur atma, bekle onu yesin. Bak aldı. Onun önüne atsana. Al.
Buranın olayı bu.
Evet. Aktiviteye bak ya. Ağzı doluyken diğerini görmedi.
Tabii.
<laughs>
Abi görgülü hayvanlar eğitim görmüşler.
Ya al.
Diğerini de buldu, yedi.
Aha, al bakalım. Onu da aldı. Çok iyi değil mi?
Aynen. Ya çok tatlı. Böyle.
Etiyopya'da an itibariyle online'ız babalar.
Bak bak bak.
Aha geldiler.
Keşke zürafa gelse. Dur zürafayı ayırsana, belki gelir.
Zürafuş.
Böyle zebra besliyoruz. Bak hepsi geldi bu sefer. Antilop da geliyor.
Aynen.
Çok güzel.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Safari yapalım arabada. Bu iş.
Evet.
Var mı heyecan?
Aşırı.
Nereye gidiyoruz?
O kadar heyecanlıyım ki. Şu anda hayvanlarla safari yapacağız arkadaşlar. Burada hem gündüz hem de gece safarisi var. Gündüz safarisi bence daha heyecanlı ama gece safarisini de deneyeceğiz. Çünkü gündüz daha şey olmuyor mu?
Gündüz daha tabii net görüyorsun her şeyi.
Aynen, net yani.
Gece safarisinin tabii ekstra artıları var. O bir program. Sadece bir safari değil. Yaklaşık üç üç buçuk saat sürüyor. Akşam beş buçuk altıda başlıyor. İlk başta bir, bir saat bir açık büfe yemek muhabbeti var. Ardından bir saat ateş dansı, böyle gösteri dansçılar falan çıkıyor. Ortalık kopuyor. Ondan sonra yine kafesli araçlara biniyorsun. Gece ormanın içerisinde ıssızlıkta kaybolarak hayvanları keşfediyorsun. Ya mükemmel büyülü bir ortam burası. Zaten şimdi yaklaştık şeye.
Buraya gelince bence mutlaka iki gece konaklamanızı tavsiye ederim. Hem zürafalarla kahvaltı, hem gündüz safarisi, hem gece safarisi, hem de buranın içerisinde böyle su parkı gibi bir şey var. Mutlaka onu da denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok heyecanlıyım şu an. Bak şimdi safariyi bu araçlarla gidiyoruz.
Makasi. Ya.
Güvenli görünüyor.
O arabada klima da.
Bakın böyle ailece çoluk çocuk. Yani her şekilde gidilebiliyor gördüğünüz gibi.
Tabii şimdi sorular geliyor. İşte çocukla gelsek nasıl olur diye. Zaten Bali'nin olayı da bu arkadaşlar. Çocuğunuzla gelin. Hiçbir sorun sıkıntı yaşamazsınız burada.
Hello, good afternoon and welcome to the amazing Taman Safari Bali. My name is Wahyu and I will be your guide for. Yeah, they are sleeping on the ground.
Aa, şeyler. Samur değil mi bunlar? Samur.
Yeah, they call babi rusa.
Bakın.
Babirusa?
Yeah, so in Bahasa, babi means means big
Domuz
Aa babi.
deer.
domuz.
Yeah, they call big deers because
Bayılmışlar. <laughs>
Aynen.
physically look like pig.
Susamuru olsa soğuk.
But only the male has upper.
Oo, timsaha bak.
Ay ağzı açık kalmış.
Yeah, and also crocodiles usually open their mouth, sweat glands on their body.
Yemeğe çok hazır şu an. En sevdiğim.
Gülüş.
Yeah, we have Sumatran elephant. Yeah, the second smallest elephant after pygmy elephant from.
Ya.
Ay şunlara bakın anne. İncecik bacakları var.
<laughs>
Yaramazlar.
Kırıldım.
Okay, and now we are going to see my brothers in the forest.
Hı.
Yeah, they are orangutan up there.
<laughs>
Aa, orangutanlar.
Ay çok tatlı.
Orunguş.
Finger like humans.
Eyvah suya battık. Eyvah. Suya battık.
Yeah, and the female orangutan has menstruation
Bu ki.
Evet.
period.
Çöküyor otobüs.
Yüzen otobüs.
Vallahi. Yüzen otobüste gidiyoruz şu an.
Nasıl otlarla oynuyor bebek ya.
Lotus çiçekleri. Sonsuzluk çiçekleri.
Bebek orangutan.
Vay be. elli altmış kiloymuş.
But they have long tongue.
Bebek çünkü.
Tatlı ayılar.
Can reach up to twenty-five centimeters in length to five foot Honey, the biggest bear in Asia.
Vay be. Himalaya siyah ayısı. Oha. <laughs> Nasıl büyük.
Yeah, they can weigh up to one hundred twenty kilograms. And they can be found in tropical forest of Himalayan mountain.
Çok büyük ya.
Kaşınıyor, kaşınıyor.
Aynen. Sırtını kaşıyor.
Ya çok güzel.
Yeah, and they look like Baloo.
Şuna bakın.
Yeah, so hippo is the third biggest mammal on land
Hipopotam, hipopotam.
Ha, hipopotam.
after elephant and rhino, and they can weigh up to three
Tabii.
Oha, çok büyük.
tons. Yeah, and slowly spend their time in the water because they have a very sensitive skin.
En az var ya yedi yüz sekiz yüz kilodur bu. Fena. Deve kuşu.
Aa, çok güzel bakıyor.
Deve kuşu. Bize bakıyor.
Ne haber?
Oo.
And when they are running, they look like they can fly because they can run.
seksen kilometre koşuyormuş saatte. O geldik işte.
Ay, aslanlar mı?
Şeye geldik işte, bizim otel odasının önüne geldik.
Hadi ya.
Evet.
Yeah, tiger sleeping in the cave.
Evet. Ormanın kralları.
Kaplanlar burada, aslanlar burada. Aha, arabaya saldırıyorlar. Buradalar bakın.
Name is Latia.
Hani nerede? Ha.
Yes, Latia, come here.
Çocuğun ismi Korona'ymış.
Ya.
Yes, the mama name is Sophie and the baby name is Corona.
Annesinin ismi de Sophie, Müslümanmış.
Ya saçmalama.
Yes, she was born during the pandemic, that's why we name Corona.
on dört yaşında.
Oha, boynuza bak.
Oha.
Bir şey diyeceğim, boğa bu değil mi?
And the big animals, they call Watusi or African red cow.
Of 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 of.
Yeah, the horns of
Oo.
Boğa güreşleri.
the Watusi can grow up to one point eight meters from tip to tip. thirty years old.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Rhino. Felaket.
Bir ton vardır.
Bunlar Afrika zebralarıymış arkadaşlar.
Yeah, they have three colors on their body.
Çok tatlı.
Üç renkleri var.
So brown colors.
Çok güzeller.
Aynen.
Biz de burada konaklıyoruz. Zaten videonun başında görmüştünüz. Odalarımız arka tarafta. Çok keyifli bir otel burası. En az on beş gün önceden, yirmi gün önceden rezervasyon yapılması gerekiyor.
Yeah, and the animal with black color, they call wildebeest or gazelle.
Bunun için bize mesaj atmanız yeterli arkadaşlar.
Yeah, he's around ten years old.
Yalnızmış bu, yalnız.
Ya neden?
Kız arkadaşı yokmuş.
Yeah.
En sevdiğim.
Yeah, so only the male lion has long hair around their head and neck called mane, while the female doesn't.
Ay çok tatlı.
Yeah, and did you know the pregnancy of elephant is just
Devam ediyoruz.
Bye bye.
Safari journey'miz bitti. Şimdi biraz ormanı gezelim. Fillere bakalım. Değişik hayvanlar görelim. Nasıldı?
Nasıldı?
Çok iyiydi.
Ay çok iyiydi ya.
Ben çok beğendim.
Ben ilk defa deve kuşu gördüm bu arada.
Hadi ya.
Aynen. O çok aklımda kaldı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok ilginç.
Ben deve kuşu yedim.
Ya saçmalama.
Gerçekten.
Nerede?
Afrika'da yedim. Kenya'da arkadaşlar.
Şaka.
Hatta Ertuğrul abim buradan izliyorsa selam olsun Nairobi'de. Ertuğrul abim götürmüştü bizi. İnanılmaz bir et restorantıydı orası. Çok değişik hayvanların etleri vardı. Tabii ama deve kuşunu yemiştim.
Mükemmeldi tabii.
Güzel miydi? Neye benziyordu?
Tavuk but inanılmaz lezzetliydi.
Allah Allah.
Böyle yağlıydı hafif bir de güzeldi yani. Çok keyifliydi.
Bulursanız deneyin.
Safari Journey yarım saat sürüyor. Şimdi biraz otelle ilgili detay verelim. Burada yaklaşık bizim otuz tane odamız var. Odalardan on tanesi aile odası, iki yatak odalı ve üç yatak odalı. Diğerleri ise tek yatak odalı, deluxe oda diye geçiyor bizim kaldığımız gibi. İsterseniz connection bağlantılı oda haline gelebiliyor. Alt kat var, bir de üst kat odalar var. Üst katta daha manzara güzel. Alt katta da yine aynı şekilde bir şey değişmiyor. Yine hayvanları besleyebiliyorsun, havuç falan atabiliyorsun. Burada konaklamanın içerisine Safari Journey dahil, ormanı gezme dahil, sabah kahvaltısı dahil, su parkına giriş dahil. Yani bir sürü aktivite var. Burada konakladığınızda bunların hepsine free katılıyorsunuz, ücretsiz.
Daha ne olsun.
Daha ne yapalım?
Aynen.
<laughs> Sadece Safari'nin bir gece versiyonu var. O ekstra ücrete tabi. Çünkü o çok geniş bir program. üç dört saatlik açık büfe yemekli falan. Detaylar için tabii altı ile dokuz arası bize yazın.
Altıda başlıyor değil mi?
Hayta Yollara Travel. İstanbul ofisimizi ziyaret edebilirsiniz. Bali ofisimiz birkaç hafta sonra kapılarını sizlere açacak. Kaldığımız yerden devam edelim. Şşt, ne haber? Ha?
Abi böyle bir şey yok ya.
Ne yapıyorsun sen oğlum?
Şunun burnuna bakar mısın? <laughs> Bu ne tatlı bir tip ya.
Çok iyi ya.
Karşımda böyle biri konuşsa asla ciddiye alamam mesela.
Çok tatlı.
Değil mi? Şuna bak ya.
Şş, bak geldim şurada cama vurmayın diye ben cama <laughs> vuruyorum.
Ya no no.
Bu gördüğümüz Borneo adasında yaşayan on dokuzuncu yüzyıldan beri Dayak kabilesi diye geçiyor. Dayak Tribe. Gördüğünüz burada fotoğrafları var bu arkadaşların, kabilelerin. Aynı Afrika'daki Omo Vadisi'ndeki kabileler gibi e, çıplak yaşıyorlar bunlar. Nüt. Çok ilginç bir kabile. Bu ki bunları ziyaret edelim.
Ne zaman?
Ha? Bir, bir, bir ay, bir buçuk ay sonra gidelim. Sözümüz olsun size, Dayak kabilesine gitmeye gidelim.
Gidelim.
Bakar mısınız? Dayak evleri. Ve Komodo adasındayız şu an. Karşınızda gördüğünüz dünyanın en zehirli hayvanı Komodo ejderi.
Komodo ejderi.
Aynen. Ne yapıyor bu?
Çok hızlı koşuyor ve dokunması sanırım öldürmeye yetiyormuş.
Tabii şuraya geliyor, bir öpücük konduruyor.
Ay.
otuz altmış saniye içerisinde şuran bir felç geçiriyor. Sonra buran felç geçiriyor.
Yılanla timsah karışımı bir şey. Baksana dişi, diline.
Aynen. Sonra vücudun felç geçiriyor. Sonra bir kalp krizi geçiriyorsun hafiften. Sonra mefta.
Hadi ya.
Tabii.
Kaç saniye sürüyor ölmen?
dört dakika beş dakika sürer. Hadi sürsün yarım saat. Hadi sürsün bir saat.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten yılan ve timsah karışımı.
Aynen. Çok tehlikeli ya. Kura kura monchong babi.
Burunları domuz burnuna benzediği için ismi domuz burunlu kaplumbağa olmuş.
Ini ada Fanny, ular jagung kami yang berasal dari Amerika.
Burada da böyle hayvanlarla ilgili bilgi veriyorlar arkadaşlar.
Dipanggil ular jagung karena bisa ditemukan di
Detaylı olarak bunları anlatıyorlar.
Orangutanı gördün mü?
perkebunan jagung.
Aa, ne yapıyor orada?
Geziyor orada.
Ladies and gentlemen, in contrast to the corn snake, we have another special guest for by constrictor.
Babiş, ne haber? Ha? Ne yapıyorsun? Ne haber? Gel de gel. Gel sen de gidelim eve.
Elini ısırsın da gör. Al sana.
Ay. <laughs> Bunlara bak ya. Maymun tapınağına geldik. Nepal'deki maymun tapınağı.
<laughs>
Bak orada duş alıyorlar suyun altında. Bunlar makaka maymunlarıymış. Vay be, ilginç.
Makakü.
Beyaz kaplanlar. Ayaklarının altına bak, pas tutmuş. Mayışmışlar bu sıcakta vallahi uyuyorlar. Hadi bakalım. Hoş geldiniz, beş gittiniz. Alo, selamat ya.
Okay.
Okey.
Okey.
Evet, saat altı oldu. Geldik arkadaşlar.
Gel şöyle bir tadam yapalım ya.
Ne tadamı yapacağız?
Tadam.
Tadam.
Bak. <laughs> Bakın ne giydik.
Evet, hayta yollarda.
Arkamıza bakın. Evet, hayta yollarda tişörtümüz artık her yerde görebilirsiniz.
Travel Tourism. Bali'de bu tişörtü bütün Bali'lerde görebilirsiniz. Çünkü büyük bir ekibimiz var burada gerçekten. Zaman zaman sen fotoğraflar da geliyor. Son bir aydır artık ekibimizde biraz böyle kurumsallaşma adımları atmaya başladık. Biz de bugün giymek istedik böyle arkadaşlar.
Evet, yavaş yavaş.
İçeri doğru geçelim, bir yemek yiyelim.
Beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Aynen. Nasıl olmuş logo?
<laughs> Ha.
Buradan gidiliyor herhalde. Karnımız aç. Night Safari'ye geldik. Gündüz yaptığımız safarinin gece versiyonu. Ve bunda dans gösterileri var, yemekler var. Biraz daha geniş böyle üç dört saatlik bir program. Önce bir yemek yiyeceğiz. Ardından dans gösterisini izleyeceğiz. Daha sonrasında ise safari yapacağız.
Ya foto çekin.
Aa, yine klimalı arabayla gidiyoruz vallahi.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Zırhlı araca niye bilmiyorum. Tabii yemeğe götürüyor.
Bilmiyorum ki.
Yine aynı araba. Ama birazdan bundan ineceğiz. Şovlar olacak, yemek olacak. Sonra zırhlı bir araca bineceğiz diye biliyorum. Ona da şeyler geliyor değil mi?
Evet, kafes.
Hayvanlar üstüne falan çıkıyor.
Aslanlar falan geliyor, kaplanlar geliyor, onları besliyorsun.
Çok heyecanlı.
O daha böyle ekstrem. Bu biraz konfor böyle, keyif sevenler. Onda asıl macerayı yaşayacağız. Karnım çok aç.
Benim de ya. İnşallah yemekler güzel çıkar.
Evet. Yemekler güzel, o konuda problem yok. Hiç içiniz endişelenmesin yani yemek konusunda Bali'de asla sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Çok keyif ya. Müthiş. Havada mis kaymak.
Evet, şansımıza hava çok iyi.
Evet, şanstan ziyade artık biliyorsunuz ki sezon başladı Bali'de. Yağmurlar durdu. Herkesi bekliyoruz bu cennet adaya ve müthiş bir kampanya yaptık sizler için. Uçak bileti dahil bir aktarmalı uçuş. Dünyanın en iyi hava yollarıyla geleceksiniz. Oteller dahil, tüm turlar dahil, tüm giriş ücretleri dahil, sabah kahvaltısı dahil. Seyahat sigortasını bile yapıyoruz be.
Her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Size sadece gelmek düşüyor.
Aynen.
Yani çantanızı hazırlayın. Gelin, bu kadar.
Ve bu arada grup turu değil bu. Özel aracınız var, şoförünüz var, makam şoförünüz. V I P geziyorsunuz, kaliteli hizmet. Onun haricinde bir de Tayland programlarımız var. Onu da başladı artık. Phuket turları yapıyoruz. yedi gün altı gece. Tüm turlar, uçak bileti, sabah kahvaltısı, bütün aktiviteler, her şey içine dahil. Bizim turlarımızın en büyük olayı bu. Hizmet, kalite, güzellik, özen ve özveri. Safari'ye geldiniz. Sizi neler karşılıyor? Burası giriş alanı. Bu kolumuzda biletimiz var arkadaşlar. Q R kodlu. Bizimki yemek dahil. Şu an devam ediyormuşuz. Welcome drink'imiz var, onu alacağız. Tabii hizmet çok iyi.
Evet.
Hi bro.
Hello.
Yeah.
What is this ya? Ha, lemon.
Afrikan limonlu nane çayı. Gel bakalım.
Wow, cheers.
Evet.
<laughs> Ha, çok iyi.
Oo, çok güzel.
Çok fresh, güzel. Bildiğin iced tea.
Şimdi ufaktan bir tur yaptırıyorlar. Biliyorsunuz ki biz öğlen geldik safariye. Buraların hepsini gezdik. Akşam yine bu turun içerisinde aynı yerleri gezeceksiniz. Tabii birazdan hava kararacak. Daha güzel olacak. O yüzden bu sahneleri koymak istemiyorum. Çünkü aynı yerleri izlemiş olacaksınız. Sadece bilginiz olması için söylüyorum. Gündüz safarisinde de gece safarisinde de aynı program var. Gece safarisinin farkı hem karanlıkta yapacaksınız. Birazdan hava kararacak. Araçlarla çıkacağız. Hem yemek var hem de bir saatlik bir güzel bir dans gösterisi var.
Kirpi işte aşkım.
Ha, kirpi. Aa, ilk defa bu kadar büyük kirpi görüyorum.
Kirpimsi nasıl oluyor?
Yani <laughs> çok büyük değil mi ya?
Şey esnasında nasıl fırlatıyor şeylerini, dikenlerini?
Tehlike.
Dikenlerini. Görüyor musunuz ejderi?
Oynuyor bak, hareket ediyor.
Düştün öldün.
Ay aşkım.
Tabii. Burada bebeği varmış.
Hmm.
Ha bak şurada. Bebek. üç yaşında.
Hmm. Üç mü?
Ha. Vay be. Binturong.
Binturong. Asya'nın ayı kedisi mi? Ne öyle bir şey.
Ha. Albino yılanı. Filler burada dostlarımız. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Yemek şekli şu şekilde. Safari için herkesi bir anda almıyorlar. Çünkü araçlar on on iki kişilik sırayla gidiyorsunuz. İsminize göre sizi çağırıyorlar. Diyorlar ki işte yarım saat kırk dakika kalacaksınız. Bizim ismimizi anons etti. yedi on geçe, pardon yedi yirmi beş geçeydi.
yedi yirmi.
elli beş dakikalık vaktimiz var. Yemek yiyeceğiz, keyif yapacağız, dinleneceğiz. İsteyen burada böyle küçük tatlı hayvanlar var. Iguana falan, baykuş. Onlara fotoğraf çektirebilir.
Evet.
Restorana geçelim. Hadi.
Sevdiğim kısım.
Lion Restaurant. Hi bro.
Hello.
Hello. Yeah. Çok iyi.
O bayağı iyi görünüyor. Bir şey diyeceğim, aslanlar da var şurada.
Hello. Yeah, it is okay, better.
Aynen. Onlarla yemek yiyeceğiz.
Burası çok iyi. Yemek yiyeceğiniz restoran burası. Burası Lion, yani aslan restoran.
Bak bak nasıl saldırıyor.
Bak, araca saldırıyor şu an. Kafesli araca.
İnanmıyorum. Birazdan bize saldıracak öyle araçta.
<laughs> Aynen. Araçlar gördüğünüz gibi on on iki kişilik. Bu restoranın etrafında aslanlarla birlikte yemek yiyorsunuz. Otelde konakladığınızda da sabah bu alanda kahvaltı yapıyorsunuz. Burası Aslanlı Restoran diye geçiyor. Bir yemekleri gösterelim sizlere isterseniz.
Hadi.
Çünkü çok geniş bir buffet'i var buranın, açık büfe.
Evet bakalım.
Yemek reyonu buradan başlıyor. Güzel bir chicken tom yum soup var.
Tom yum var.
Bu ki seversin.
Severiz.
Ekmekler. Penne Napoliten. Napoliten ne oluyordu?
Oo çok iyi. Makarna.
Evet, şey içinde de et falan yok bunun değil mi?
Domates soslu. Evet.
Burada spagetti bolognese var.
Etli bu.
Evet, etli. Bak.
Burada domuz ürünü kullanılmıyor arkadaşlar.
Aynen. Grill ızgara tuna balığı var. Ton balığı fish. Çok iyi. Mantar soslu. Burada chicken var. Kajuyla pişirilmiş. Cashew nut, kalamar. Seversiniz.
Oo bayılırız.
Bali'ye gelmişsiniz. Dana sosis. Sonra devam ediyoruz.
Burada çeşitli soslar var.
Potato veggie buki.
Bak işte ben okeyim.
Bak, potato veggie'ye gel.
Evet.
Chicken meatball. Ee, Endonezya usulü bu şey bakso diye geçiyor. Burada tatlı var.
Yani tavuklu köfte.
Evet. Burada tatlı bölümü. Jigili migili puding var. Şurada içecekler var. Burası salata reyonu arkadaşlar. Böyle güzel salatalar, yeşillikler falan var burada. Patates salatası alalım mutlaka. Meyve seversiniz. Sarı karpuz yediniz mi daha önce? <laughs> Burada yiyeceksiniz, merak etmeyin. Bu alanda ise gördüğünüz gibi çikolatalı kekler, tatlılar, tartlar. Bunlar da geleneksel Endonezya tatlıları.
Oldukça çeşitli.
Evet. Arkada yemekler var yine hala. Bir sekiz on çeşit. Orada da yöresel yemekler bulunuyor. Endonezya yemekleri. Ve aynı zamanda Hint yemekleri var.
Hı hı.
Bu palak peynirli soslu. Şöyle göstereyim. Hint yemeği bu. Çok güzeldir.
Vejetaryen bunlar.
Tofu var burada. Mantar soslu.
Etsiz.
Potato veggie with honey garlic.
Oh.
Ballı sarımsaklı sos.
Gidiyoruz. Heyecan dorukta.
Safari zamanı.
Aslanlarla boğuşacağız. <laughs> Safari Journey.
İçerisi böyle. iki, dört, altı, sekiz, on kişilik.
Evet.
Gayet keyifli. Zaten fazla insan doldurmuyorlar. Çünkü on on beş tane böyle kamyon var. Bakalım neler yaşayacağız.
Bu arada tehlikeli falan değil. Gördüğünüz gibi çoluk çocuk gelebiliyorlar.
Aynen. İçeri bebe dolu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çocuklarınızla, ailenizle güvenle gelebilirsiniz. Çok keyifli. Yemekler de güzeldi bu arada.
Yemekler çok iyiydi. Beklemiyordum bu kadar iyi olmasını. Aç kalmazsınız. Kesinlikle tavsiye ederim.
You can hold them here.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Gençler. Bali'nin vahşi ormanlarında çıktık yola gidiyoruz.
Ay.
Heyecan dorukta. Kaptan Jack Sparrow güvertede.
Okay, hello, good evening everyone. How are you?
I'm good, how are you?
Good, okay, thank you. You're welcome to the amazing Taman Safari Bali. I'm Novi, and I will be your ranger during this night safari. And everyone, let's say hi to my friends at the back there. Yeah, hi.
Hello.
Hello.
Yeah, so, the
Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet.
Uki, aslanlar saldıracak şimdi arabaya.
Hazırım. <laughs>
so we have two male lions.
Aha geldik.
Their name are Ego and Ego.
Ay.
Igo
Oh,
Eyvah eyvah.
Igo.
look, in front of us.
Igo Igo.
Ego Ego. How are you?
Yeah, Ego, Ego, they're twins.
Twins.
İkizler.
Ay çok güzel.
Aha Igo Igo burada.
Hey Ego Ego.
Yeah, so the lions on your right side.
Igo Igo.
Ay durun durun.
Let's come to this way, Ego.
Aha geldi.
Ay aslan besliyoruz. Ay bu flash mı?
Oh, look.
Allah ya.
Behind.
Igo Igo geldi.
Evet.
Yemek yiyor.
Hello Ego Ego. How are you? Ay yapma. Gerçekten Simba gibi görünüyor. Evet, ilk defa bu kadar
Çok iyi değil mi?
Yeah, so the carnivorous animals usually eat around seven kilograms of meat per day.
yakından görüyorum.
So you can enjoy your dinner with
Gözleri de mavi renk.
Mavi mi?
lion's view after this.
Hı.
Aha zebralar.
Aha.
Geldik.
Oh, look, they come.
Ay zebruş.
Bruş geldi.
Yeah, so the animals on your both side, also on your left side.
Ay.
Bak.
Evet, zebra besliyoruz.
Zebruş.
Al bakalım.
Yeah, you can feed the other side.
Zebruş.
Al bir tane daha. Yiyebilecek misin? Ah, ah, ah. Aferin. Wow, bu ne
Wow.
Yeah, this cow is very special, yeah.
böyle? Ah.
And they're also known as Watusi.
İneğe bakın.
Ay bu benim elimi yer yemin ediyorum. Kız kafanı sokma.
Yeah, Watusi or African red cow.
Al bakalım mamiş mamiş. Ay çok büyük, çok büyük.
Mamiş. Mamiş.
<laughs> Baksana boynuzlarına.
And they are the sacred cow of African tribe.
İlginç.
That's why they also drink this animal blood. Giving us everyone.
Afrika ineği arkadaşlar.
Cow.
Afrika'dan getirmişler. Bye bye cow. Bye bye cow.
Okay, now please take.
Lezzetli mi? Nasıl götürüyorsun öyle hapur hapur?
Lan deve Nazım.
Maşallah maşallah. Nasıl götürüyor ya çok. Acıktın mı sen?
Yeah, so there are so many types
Çok
Ver baba.
of camels.
güzel ya.
And now you can feed our
Çok keyifli ya.
Evet.
double hump camels. They can be found in Mongolia and China.
Dur lan bir.
You can take more carrot.
Yazık. Ya niye böyle yaptın?
Bizim korona burada.
Yeah.
<laughs>
Çok tatlılar.
Öğlenki yerinde duruyor aynı.
The baby COVID, yeah.
Aynen.
<laughs> Yeah, and that's a mommy.
Anca yemek yiyorlar.
Yeah, so the mommy one, her name is Sophie. She's about fourteen years old.
Çok güzel ya.
Yeah, Sophie and Corona. And both are the female because yeah, we also have the
Ne güzel ya.
Hmm.
male giraffe in the morning.
Rafli geliyor.
Zikan.
Rafli geliyor.
<laughs>
Oh, look, that's Zikan, the big one.
Ay.
Rafık.
Zikan.
Ay. Ya yapmayın.
Oh, hi Zikan. Okay, Zikan, no please jump on the cage.
Zigün.
Vallahi geldi.
Zigün. Zigün geldi.
Vallahi geldi. Ay ikisi birden geldi.
Oy.
Okay, you can do it roughly. That's roughly.
Rafli.
You will jump on top.
Papa.
Okay.
Ay
<laughs>
Oo Rafli.
Allah'ım bu ne?
Yiyeceğim bize ha. Bizi ham yapacak Rafli.
Oturdu oraya.
Rafli.
Around two hundred kilograms of food daily.
<laughs>
<laughs> Nasıldı bu ki?
Gerçekten bu kadarını tahmin etmiyordum. Hem yemekler çok iyiydi hem şovlar çok iyiydi. Kaplan üstümüze çıktı. Bütün hayvanları besledik.
Evet, çok güzel bir etkinlik gerçekten.
Evet, çok iyiydi.
Müthiş tasarlamışlar. Ve zaten devasa büyük burası arkadaşlar. National Park. Bali'deki tek bu arada, başka yok zaten. Sumatra, Java bölgelerinde var bildiğim kadarıyla. Videonun sonuna geldik. Güzel de bir Afrika dans şovu var birazdan. O da yaklaşık kırk beş dakika falan sürüyor. Böyle ritim dansları falan yapıyorlar. Genel olarak üç buçuk saatlik bir program. Rezervasyon için dediğim gibi videonun başında Hayta Yollarda Travel Instagram. Ee, bize yazabilirsiniz. WhatsApp çağrı merkezi numaramız da açıklamalar kısmında. O zaman ne diyelim? Bu videonun sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet.
Bali'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Beğendiyseniz yorum yapıp beğenip paylaşmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.